Evet, artık açıklama vakti geldi. Öf ya öf. Ne oldu Deniz? Niye yine öflüyorsun? Yine yan komşu senin köpekliği korkutuyor. Herhalde yavrucuğum. Neyse ya. Evet çocuklar. Aa anne. Ne oldu? O tık tık bak bir daha olacak şimdi. beş saniyede bir oluyor. Bu sesi sen yaptın. Evet yavrum. Nereden yaptın? Yavrum karnım büyüdüğü için. Anne sen denizde böyle değildin bu arada. Nasıl denizde böyle değildim? Hep ağlıyordun göbeğim kocaman göbeğim kocaman diyerek. Neyse hadi. Birinizden birinin odasını kardeşinize vereceğim. Ben olmam. Ben de olmam. Ben katil suretli olmam, bir bebeğin ağlamasına lüzumum yetmez. O zaman bütün odaları aşağı taşırım. Taşı bana ne? Anne bu ne bu arada? Ha, çanta yavrum. Hayatında ilk defa mı gördün cidden? Hadi bir tanesini seçin. Anne sizin odanın bir bölümü gereksizliklerle dolu. O bölümü kardeşimize ayırın. Yavrum erkek olacak ya. Ben de kızım ya. Kadınım ya. Oğlum sen üniversite sınavların bitti mi? Bitti anne. Şu an dördüncü sınavlarda mı neyim ne? Ama yine de çalışmam gerekiyor. Daha doğmadı zaten. Kaç gün sonra biter? İki. Aa, iyiymiş. Dört hafta sonra doğacak zaten kardeş. Üniversiteye geçtiğinde de zaten dershaneye gideceksin. O zaman benim sizin oda olsun anne lütfen. Ay tamam oğlum hadi gidelim o zaman. Evet. Şimdi nere? Ya Allah'ım her şey bana kaldı ya. Hamileyim unutma. Sen unutma. Şu kitabını da al oku ya. Bu ne? Anne. Ha kardeşinizin oyuncağı. Anne. Ben bunu giyemem ama. Bak bunu kastediyordum işte ben de. Neyse. Oğlum sana. Canım sen de beni alsana. Oha den yani. İyi. Neyse hadi gidelim. Bizim odaya bakalım. Evet. Metre falan alalım. Evet.
Evet çocuklar, geldik. Mesela çocuklar, sizin gereksiz dediğiniz şey ne? Şu büyük olan eşek kadar olan dolap. Ha, onu mu kaldıralım? Tabi efendim, tabi. Niye içinde o yoksa iç çamaşırlarını var diye mi? Ne alaka kızım? Hani bu arada bu bütün ev aydınlatıyor. Neyse. Gereksiz dediğin şey bu yani. He evet. Ya, yavrucuğum şey yaparız o zaman. Şu puf ne? Aa, o puf benim hakkım. Tamam, ben de bazı kışkan bebek. Arkadaşlar özür dilerim. Kışkan bebek. Sen kim be bebek? Bikini varmış. Kızım ayıp. Ne ayıp anne? Bikini bu bir kere. Bikini bu bir kere. <laughs> O zaman bunları atalım camdan aşağı. Evet. Kredi kartları olmaz. Anne şifreyi versene. Bakalım doğru çıkacak mı? Mordakini veriyorum. üç yüz altmış beş kırk yedi on yedi yetmiş beş altmış iki. Ne? What? What is this? Onun nasıl diyeceğini biliyorum. Kızma etme lütfen o kızı. Ben çalışıyorum. Sizin bu hınzırlıklarınızla uğraşamam valla. Wow, wow. O sırada Alex. Wow, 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 wow. Oh, ne eğlenceli ya bunu izlemek işte. Ay, hipnoz oldu ediyor insanı. Oğlum çalışıyorsun değil mi? Aptik guptik sesler çıkara, çıkarıyorsun. Biz o zaman çocuklar siz çıkın, biz şurada kalalım. Ben bunları saklayayım bari. Hı hı. İyi oldu. Ya bunlar ne alaka çocuklar? Abi bu senindi, bu benimdi, bu da benimdi. Oy aşkım. Has. Hay. Anne, abim aşko dedi. Hatta ne dedi söyleyeyim mi? Hay ben seni öpeyim aşkım dedi. Oğlum. Tamam. Bir yatak sipariş etmiştik. Tamam anneciğim. Allah Allah, biz niye böyle konuşuyoruz? Neyse. Hadi bye.
Dört hafta sonra. Dört haftanın akşamı. Arkadaşlar ikinci part yarın, özür dilerim, oruçluyum da.
Koşu.